Merhaba arkadaşlar, mesleki trigonometri dersine hoş geldiniz. Geçen dersimizde e, açı birimlerine değinmiştik. Ama e, çok fazla örnek çözemediğimizi ve e, pekiştirmek için biraz örnek yapmamız gerektiğini düşündüm. E, sizinle beraber şimdi örnekler çözmeye çalışacağım. Faydası olacağını umuyorum. Şöyle birinci örneğimizi yazarak başlayalım. otuz sekiz derece yirmi dört dakika on iki saniye. Grad cinsinden istiyoruz. Direkt işleme sokamadığımız için ne yapacağız? Hemen bir elimizle bunu bir açmamız lazım arkadaşlar. Grada çevirmek için önce derece cinsine tamamen çevirmemiz lazım. Yani dereceyi virgüllü bir şekilde yazmamız lazım. Yani ben şimdi buradaki on ikiyi saniye dakikaya çevireceğim. Sonra bunu yirmi dört ile toplayıp bunu da tekrar dereceye çevireceğim ve dereceyi otuz sekiz virgül bir derece ifadesi elde etmem gerekiyor arkadaşlar. on iki bölü altmış. Şu anda ben on ikiyi dakikaya çevirmiş oldum. Devam ediyorum. Dakikaya çevirdiğim için artık yirmi dört ile toplayabilirim. Çünkü bunda, bu da dakika cinsinden. Aynı birimleri aynı şeyle toplayabilirsiniz. Yani elma ile armudu toplayamazsınız. O yüzden bize dakikayla saniye, dakikayı toplarken önce saniyeyi dakikaya çevirmemiz lazım. Bunu da dereceyle toplamak için ne yapmamız lazım?
Dereceye çevirmem lazım.
En son otuz sekiz ile toplarsak sonucu bulabiliriz arkadaşlar. dört bin otuz üç. Ne bu? Hala derece cinsinden şu anda. Grada çevireceğiz. Grada çevirmek için ne yapacağız arkadaşlar? Bir dairenin tamamı kaç grad? dört yüz grad. Peki derece cinsinden dairenin tamamı kaç derece? üç yüz altmış derece. Peki bu dereceyi bu, bunu nereye yazmam gerekiyor? Şunun altına mı yazacağım, bunun altına mı yazacağım? Tabii ki de derecenin altına yazacağım. Dereceyi derecenin altına yazacağım ki bunlar birbirini götürecek. Sonuç olarak da ne bulacağım ben? Bir grad bulmam lazım. Çünkü benden grad olarak istemiş. Hemen bu değerimi ne yapıyorum? Şuraya yazıyorum. otuz sekiz nokta dört bin otuz üç derece tabii ki de bu. Burada ne yapmış oldum ben aslında? üç yüz altmış derece dört yüz grada eşitse otuz sekiz nokta dört bin otuz üç derece kaç grada eşit olur?
Buradan alfa eşittir otuz sekiz nokta dört bin otuz üç çarpı dört yüz bölü üç yüz altmış. Bunun birimi derece, bunun birimi grad, bunun birimi derece. Bu da dereceler birbirini götürecek. Bakın şu dereceler birbirini götürüyor. Geriye ne kalıyor? Grad. Yani sonucumuz grad olması zorunda. Buradan sonucumuzu hesap makinesinde hesapladığımızda kırk iki nokta altmış yedi sıfır üç. Bir de aynı soruyu radyan cinsinden istediğimizi düşünelim. Aynı oran orantıyı bu sefer radyan dört yüz grad için değil de bu sefer de radyan için yapacağız. Yani şurası aynen kalıyor. üç yüz altmış derece otuz sekiz kırk otuz üç. Dairenin tamamı üç yüz altmış dereceydi. Dairenin tamamı kaç radyan oluyordu arkadaşlar? iki pi radyan oluyordu. Alfa. Doğru orantı var. Alfa eşittir otuz sekiz nokta dört bin otuz üç çarpı iki pi bölü üç yüz altmış. Burada arkadaşlar sonucumuz radyan çıkacak tabii ki de. Burada dikkat etmemiz gereken önemli bir husus şu pi arkadaşlar. Kesinlikle üç virgül on dört falan girmiyoruz. Bunu direkt hesap makinesindeki pi'yi kullanıyoruz. Pi ifadesini kullanıyoruz. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Ona dikkat ettiğimizde sonucumuz sıfır nokta altmış yedi radyan olarak buluruz. Başka bir örnek yapalım. yirmi sekiz otuz iki on dört grad. Arkadaşlar gradı burada da gösterebiliyoruz. Şurada da gösterebiliyoruz. İkisi de yanlış değil. Derece de aynı şekilde. Bunlar bu şekilde iki tarafta da gösterilebilir. İkisi de yanlış değil ama. Bunu derece cinsinden istiyorum. Ve yine radyan cinsinden de isteyelim. Ben gradı yazalım. dört yüz grad üç yüz altmış derece ise yirmi sekiz nokta üç bin iki yüz on dört grad ne kadardır? Derecedir. yirmi sekiz nokta otuz iki on dört çarpı üç yüz altmış bölü dört yüz. Buradan arkadaşlar sonucumuz yirmi beş nokta kırk sekiz bin dokuz yüz yirmi altı derece çıkıyor. Bunu virgüllü şekilde değil de böyle dakika, derece, saniye şeklinde yazmak istediğimiz. Şunu zaten hemen derece olarak yazabilirim. yirmi beş derece sıfır virgül kırk sekiz bin dokuz yüz yirmi altı çarpı altmış diyorum. Buradan yine çıkacak tam değerleri alacağım arkadaşlar. yirmi dokuz nokta otuz beş elli altı geldi arkadaşlar. Tam kısmı alıyorum ve şuraya yazıyorum. yirmi dokuz dakika. Virgülden sonraki kısımları tekrar işleme sokacağım arkadaşlar. Şurada sıfır virgül otuz beş elli altı çarpı altmış diyeceğim. Buradan da arkadaşlar yirmi bir nokta üç yüz otuz altı geliyor. Bunu da arkadaşlar buraya saniye olarak yazıyorum. yirmi bir nokta üç yüz otuz altı derece saniyemiz. İşlemimizin sonucu şu. Şimdi bunu bir de ne yapalım dedik? Radyandan bulalım dedik. Yine aynı oran orantıyı kullanacağız arkadaşlar. dört yüz grad iki pi radyansa yirmi sekiz nokta üç bin iki yüz on dört grad kaç radyandır? Buradan alfa eşittir yirmi sekiz bin iki yüz on dört çarpı iki pi bölü dört yüz diyoruz. Ve buradan da sonucumuz arkadaşlar sıfır nokta kırk dört sonucu çıkıyor arkadaşlar. Radyan olarak da tabii isim işaretini koymayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Birim olmazsa olmaz. Ben de zaten sınavlarda birim olmadığı zaman puan kırarım kesinlikle. Örnek sıfır elli yedi radyan derece ve grad cinsinden bulalım. iki pi radyan üç yüz altmış derece ise sıfır elli yedi radyan kaç derecedir diyor. sıfır elli yedi çarpı üç yüz altmış bölü iki pi.
Buradan otuz iki nokta altmış beş bin sekiz yüz elli dokuz derece. Dakika ve saniyeli biçimde yazmak istersek otuz iki kere hemen şuraya yazalım. Eşittir. otuz iki dakika derece olacak bir kere. sıfır virgül altmış beş sekiz yüz elli dokuz çarpı altmış eşittir otuz dokuz nokta elli bir elli dört geldi. Bunun tam kısmını alıyoruz ve şuraya yazıyoruz. otuz dokuz dakika sıfır elli bir. Şimdi bu kısmını buraya aldım. Buraya yazıyorum arkadaşlar. elli bir elli dört çarpı altmış otuz nokta dokuz yüz yirmi dört çıktı. Saniye. Bu arada sonucumuz şu olmuş oldu. Bir de grad cinsinden bulalım. iki pi radyan dört yüz gradsa sıfır elli yedi radyan kaç grattır? Alfa eşittir sıfır elli yedi çarpı dört yüz bölü iki pi otuz altı da grad çıkıyor. Bu da bizim grad cinsinden sonucumuz. Hepsiyle alakalı örnek çözdüm galiba. Milyemle alakalı çözmedim. Onu çok kullanmadığım için çözüme gereği duymuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video, dersimizin yine sonuna geldik. Gördüğünüz gibi hiç zor bir şey yok. Bu trigonometrinin en basit giriş konuları. Ama bunları halletmeniz gerekiyor. Bunları hallederseniz ileride daha sıkıntı yaşamazsınız. Size tavsiyem konuları hallede hallede gidin. Şu çözmüş olduğum örnekleri bir de kendiniz elinize kalem alarak mutlaka çözün. De yapabildiğinizi gördükten sonra hem de derse daha iyi motive olursunuz, hem dersi daha çok seversiniz, hem de ilerideki, ilerideki konular için de size bir dayanak olur. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.